İmkan ve zaman konusunda yardımcı olan, eğitim hayatım boyunca örnek alacağım ve eğitimci olarak da her daim anlatacağım okul müdürüm Halit Yaman'a, iyi ki Dilektepe Ortaokulu dememize en büyük etken olarak gördüğüm, bizleri bizlerden daha fazla düşünen, her zaman yanımızda olan müdür yardımcılarımız Ferhat Erdoğan ve Mükerrem Zengin'e, yıllarca okulumuzda müdür yardımcılığı yapan ve hala destek ve yardımlarını bizden esirgemeyen, şu anda Özel Eğitim ve Uygulama Okul Müdürü olan Eyüp Mollaoğlu'na teşekkürlerimi bir borç bilirim. Bu sadece bir kişinin, iki kişinin ya da bir 10 kişinin yaptığı bir şey değil. İdaremizin, öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin her birinin emeği var. Hepsine şimdiden çok teşekkür ediyorum. Müziğin
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaklar sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaklar sonsuza.
Biz aslında usta çırak ilişkisiyle yapılan, böyle çalışan bir okuluz. Her sene mezun olan öğrencilerimden bazıları birkaç tane öğrenci yetiştirip gidiyorlar. Bu çocukların bütün emekleri aslında kendilerinin bir emekleridir. Ben sadece rehberlik yapıyorum. Çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Gerçekten müziğin Solhan'da yayılacağını düşünüyorum. Çünkü müziğe bakış Solhan'da da biraz farklı. Ama bunu aslında bizim konserimiz amacı büyüklerimize değil de biraz daha öğrencilerimize hitap etmekti. Bu çocuklar yapıyor, biz de yapabiliriz diyebilirlerdi. Çünkü 3. sınıftan 6. sınıfa kadar, 7. sınıfa kadar öğrencilerimiz gitar çalıyorlar. Yani herkes yapabilir, enstrüman çalabilir, doktor olabiliriz, mühendis olabiliriz, öğretmen olabiliriz ama birer birer enstrüman çalsak bu çok faydalı olacaktır. İnşallah hayatlarına bir renk katabiliriz.